Yine baştan yeni yeni başlar International T V, ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dün ne olmuştu oyunda? Klasik sandıkta Buz Diyarı M dört on altı oyundan çıkmıştı. Tabi bunun geleceğiyle alakalı bazı şeyler söylemiştik dünkü videoda. Bugün arkadaşlar göstereceğiz. Nerede olduğunu göstereceğim M dördün Buz Diyarı'nı, onu söyleyeyim. Tabi yanında başka şeyler de var. Onlara bakacağız. Bu arada videomuzun açıklama kısmında arkadaşlar International T V WhatsApp kanalımız var. bin takipçiyi geçtik. Vallahi teşekkür ederim hepinize. Oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da videolarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. YouTube'dan biliyorsunuz bildirim gelmeyebiliyor veyahut da nasıl söyleyeyim, e, önermeyebiliyor. Öyle problemler var. WhatsApp üzerinden de arkadaşlar takip ederseniz bu videolardan mahrum kalmamış olursunuz. Şimdi abi ne yapıyoruz? Hemen popülerliklerimize bir gidelim abi. Kimler popülerlik atmış isimlerini bir okuyalım. Efe var, I N T SpaceX var, Arif var, I N T, bir dakika Arif bir de I N T Arif başka şey. Burkiş, I N T yirmi Rooster, I N T Panda. İsmi gözükmeyen arkadaşlar varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Yani dün çoğu kişi, tabii kimse beklemiyordu bence, çok beklemiyorduk. Klasik sandığa yeni böyle e, şansı yüksek olan öğeler geldi. Ve bir baktık Buz Diyarı yok abi. Yani Buz Diyarı klasik sandığa ne zaman geldi? Yani tam şey olarak hatırlamıyorum ama bayağıdır, yani rahat bir üç dört yıldır burada duruyor da tam ne zaman geldi bilmiyorum. Yorumlara bir bilen arkadaşlarımız varsa yazsınlar. Neyse. Tabi burası gidince herkes yazmaya başladı. Abi işte iki yüz tane sandık biriktirmiştim. Abi işte ne bileyim iki yüz üç yüz şu kadar sandık biriktirmiştim. Ne yapacağım? Ne olacak şimdi? Buz Diyarı klasik sandığa gelmeyecek mi? Şimdi arkadaşlar Buz Diyarı'nın klasik sandıktaki akıbeti şu an belli değil. Onu bir kere söyleyeyim. Yani gelebilir de gelmeyebilir de, klasik sandık için söylüyorum. Ama ben şimdi sizin Buz Diyarı'nın nerede olduğunu şöyle bir ilk başta göstereceğim. Bildiğiniz üzere ayın yirmi ikisi gelmesi beklenen, büyük bir ihtimalle gelecek ama ufak bir şey koyalım yine. Yeni bir hani U M P geliyor ve ne geliyor? Yeni bir nihai set geliyor. Onunla beraber ilk başta şu videoyu bir paylaşacağım size. Ondan sonra olaya bakacağız. Şimdi nihai setimizin videosu genel manada bu şekilde. Şöyle bir devam edersek setimiz gördüğünüz gibi U M P gerçekten bu arada güzel gözüküyor. Benim bayağı hoşuma gitti U M P. Set de bu şekilde. Şimdi tabi buz olunca bunun içinde neler olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu videoda böyle gizli şeyler var arkadaşlar. Oradan bizim buz diyarını da bulacağız. Peki bunu nasıl bulacağız? Tabi videoyu bizim birazcık yavaş izlememiz lazım. Şöyle baktığımızda arkadaşlar hemen sağ tarafta görüyorsunuz değil mi? Sağ tarafta duran silah Buz Diyarı A K M arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Solda da U M P var aslında. Zaten U M P ana silah olduğu için çok fark etmiyor. A K'yi gördük mü abi? Okey. Devam ediyoruz. Şimdi burayı yavaş görmemiz lazım ki bazı şeyleri kaçırmayalım diye size bunu yavaşlattım arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimizde tamam, burada nihai setimizi görüyoruz abi. Hop gençler. Bir dakika dur. Yanlış yeri işaretledim. M dört. Eli indir abi. Bir dakika. Gördünüz mü? Buz Diyarı M dördümüz de burada. Bunun yanında da bak şimdi yirmi ikisi gelmesi bekliyor dedik ya, büyük bir ihtimalle artık geliyor. Çünkü videonun içinde de var yani, tanıdım şeyini. M dördümüzü buradan gördük. Ekstradan da arkadaşlar şöyle bir atölyeye girersek hemen otomatiklerden bir tane daha var. Bunun da gelmesi bekleniyor arkadaşlar e, ayın yirmi ikisinde. Ama şöyle bir durum var. Hani o ikisi garanti yüzde doksan dokuz A K ile e, Buz Diyarı M dört ama da büyük bir ihtimalle bunu da ekleyecekler. Yani üç tane silah olacak U M P'den hariç. Evet, Buz Diyarı arkadaşlar bu şekilde geliyor şu an. Klasikle alakalı durumunu şu an tabii bilmiyoruz. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Sizce daha sonradan klasiğe eklerler mi eklemezler mi? Bu şekilde bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Let's go. Oha ya. Üçü de buradan gelmiş. Nereye bakıyorsun? üç numara. Helal lan Arif. Of, ne yaptın? Kaldırıyor la, kaldırıyor. Adam kaldırıyor. Adamsınız. Oo, ben de vurmuşum bayağı. iki asist falan. <laughs> Bunu buna takamıyoruz mu ya?
Let's go.
Oha, hepsi sola gitti.
Hadi açarsın. Onu mu kaldırıyor? Ne yapıyordu? Nereye gidiyor la? Üst kat. İki kişi. Arkadaş. Ta ta tan tan.
Let's go.
Çok seri bitti.
Let's go.
Let's go.
Diğeri nerede? Abi yanma, yanma. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.